Merhaba sevgili çocuklar, tasarım dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle renkli ağaçlar yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz, pat pat ambalajlarımız, renkli akrilik boyamız, fırça, bir de su. Malzemelerimiz bu kadar. Öncelikle pat pat ambalajımızın üzerine renkli akrilik boyalarımızı sürüyoruz. Ben önce turuncuyu seçtim. Çünkü siyah fon kartonun üzerinde çok güzel bir görüntüsü oluyor. Bu şekilde yapıştırıyorum. Daha sonra sarı, sarı rengimi alıyorum, sürüyorum. Ve fon kartonuma yapıştırıyorum güzelce. Pembe rengimi de sürdüm. Şimdi çocuklar bu şekilde bütün renklerimizi sürdük ve yapıştırdık. Şimdi tek tek çekeceğim ben bunları. Daha sonra kulak çöpü yardımıyla etrafına böyle yapraklar yapacağız fırçalarla. Çekelim. Bakalım nasıl olmuşlar. Bu şekilde baskılarımız oluşmuş. Daha sonra kulak çöpü yardımıyla etrafına yapraklar yapalım. Turuncu renge turuncu yapalım.
İsterseniz içine beyazlar da ekleyebilirsiniz, ışık vermek adına. Çocuklar, renk, renkli kar topu çiçeklerimiz bu şekilde. Ben bunları birazcık fırçayla da efektler verdim. Beyazlar koydum. Işıklar verdim. Şimdi çiçeklerimizin sapını yapalım yeşil renkle. İsterseniz bunlara yaprak da ekleyebilirsiniz. Çimenler de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde uzun uzun. Evde çok kolay ve rahatlıkla yapabilirsiniz bu çalışmayı. Çocuklar, renkli kartopu çiçeklerimiz bu şekilde hazır. Siz de evde kolaylıkla ve rahat bir şekilde yapabilirsiniz bu çalışmayı. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.